Geldiniz. E, programımız e, Gelecek Hayalim İş Yaşamına Hazırlık Eğitim Programı hepiniz hoş geldiniz.
Fırsat eşitliği temelli her projeye yürekten inanıyor ve derneğimiz GİŞKAD işbirliğinde hayata geçiyor. Sürdürülebilir çözümler üretmelerine
Projesi içerisinde İş Yaşamına Hazırlık Eğitim Programı'yla e, Genç Başarı Eğitim Vakfı olarak e, yer alıyoruz.
İlk olarak nereden çıktı, nasıl karşımıza çıktı? Bu terim ilk olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Birleşmiş Milletler bünyesinde hazırlanan bir, e, rapor olan Ortak Geleceğimiz raporuyla ilk karşımıza çıkıyor.
E, bu projenin aslında çıkış noktası şu, Ford Otosan olarak toplumsal cinsiyet eşitliği noktasında
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Gelecek Hayalim İş Yaşamına Hazırlık Eğitim Programı belli ki kadınların önünü açacak bir program. Bu programın önünü açan yine Ford Otosan, Gelecek Hayalim ve Genç Başarı Eğitim Vakfı'na ben de buradan teşekkür ediyorum. Ve GİŞKAD tabii ki e, genç girişimci kadınların önünü açmak için çok büyük mücadeleler veriyorlar. Biz her zaman onlara ve tüm bu konuda, bu alanda kadınlara destek vermek isteyen e, herkesin önünü açmak için belediye olarak elimizden geleni yapacağımıza e, siz emin olabilirsiniz.
Girişimci İş Kadınları Derneği olarak fırsat eşitliği temelli her projeye yürekten inanıyor, kadınların iş dünyasında daha görünür, daha güçlü ve daha etkili olabilmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu inançla Genç Başarı Eğitim Vakfı ile bir işbirliği protokolü imzalamış bulunmaktayız. Bugün burada bu anlamlı işbirliğinin ilk adımını atıyor olmaktan dolayı çok heyecanlıyız. Ford Otosan ve Vehbi Koç Vakfı desteğiyle Mikado Impact yürütücülüğünde hayata geçirilen ve gençlere ilham veren Gelecek Hayalim projesi bu kez Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi ve derneğimiz GİŞKAD işbirliğinde hayata geçiyor. Bu eğitimler kadınların iş yaşamında daha çevik adımlar atmalarına, sürdürülebilir çözümler üretmelerine ve inovatif düşünceyle fark yaratmalarına ilham verecek.
aslında Gelecek Hayalim projesi Üniversite öğrencilerini hedefleyen, e, aynı zamanda iş hayatına ara vermiş, tekrar bir kariyer başlangıcı yapmak isteyen kadınların desteklenmesini hedefleyen e, ya da e, farklı bir sektörde çalışma hayatına devam edip de e, ben daha farklı ne yapabilirim, e, bana yeni kapılar açabilecek kimler var deyip sorguladığı noktada destek verebilecek bir aslında platform haline geldi.
İlk bölümde küresel ısınma ve bununla ilgili doğadaki kaynaklarımızın tükenmesiyle ilgili bilgiler aldık. Sürdürülebilir yaşam ve sıfır atıkla ilgili neler yapılabilir, bununla ilgili bilgiler aldık. İkinci bölümde de inovasyon ve girişimcilik adına bilgiler verildi. Gerçekten çok keyifli ve katkı sağlayan bir programdı bizim için bugün. Büyükşehir Belediye'miz her sene bize bununla ilgili çok büyük eğitimler veriyor ve ben gerçekten bunların içinde yer almaktan çok mutluluk duyuyorum. İş hayatıyla ilgili bilgi sahibi olmayan kadınlarımıza özellikle iş yaşamını kazandırmasıyla ilgili çok büyük destekleri var. Hepsine gerçekten teşekkür ediyorum.
Eğitim gerçekten e, inanılmaz faydası oldu bize. Tabii bizim kendimizi geliştirmemiz için bu eğitimlere katılmamız gerekiyor. E, ne mutlu ki bize böyle bir belediyeye sahibiz ve de bölüm sürdürülebilir yaşamla ilgiliydi. E, gerçekten e, bizim toplum olarak destek vermemiz gerekiyor ve her attığımız adıma dikkat etmemiz gerekiyor bu anlamda. Kullandığımız enerjileri e, tasarruflu kullanmamız gerekiyor. İkinci bölümde de inovasyon ve girişimcilikle ilgili e, eğitim aldık. Bu da bizim iş yaşantımıza gerçekten çok büyük katkıda bulundu. Çok teşekkür ediyoruz.